Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden merhaba. Birkaç gün öncesinde video çekmiştim hatırlıyorsanız. O günden bu yana gerçekten hiç müsait olamadım. Bugün de üstten saati göstereyim. Saat şu anda bir. Yarın okul var ama uyumadan önce video çekmek istedim. Bugün sizlerle birlikte hesap yükseltmesi yapacağız. Ama yükseltmeye geçmeden önce size özel bir teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bu dönemde çok fazla destek olan arkadaşımız oldu. O kadar meşguldüm ki bunları bile dönemedim. Buradan özel olarak teşekkür etmek istedim. Gerçekten desteğiniz beni ayakta tutarken çok güzel motive ediyor. Tekrardan teşekkür ederim sizlere. Şimdisinde <clears throat> yükseltmelere geçelim. Öncelikle Koç Meclisi'nden başlayabiliriz. Bu kartı maxlamayı çok istiyorum. Ve bu kartı maxlayabilmek için de marketten bir teklif satın aldım. Efsane bir kitap gelsin diye. Sizlere önermiyorum. Çünkü çok değdiğini düşünmüyorum. Ama ben hem içerik ürettiğim için hem de hesabımı maxlamak için bu yola başvurmak zorunda kaldım. Şu şekilde maxlayalım. Ve bunu maxladığımız için sezon marketinde bulunan binicilerden de altın alacağız. yirmişer bin altın. Bu yüzden de bunu almamıştım zaten. Zannediyorsam videoda bahsetmemiştim bu durumdan ama eğer ki maxlamadıysanız ve maxlamaya fırsatınız varsa benim gibi yapın. Önce maxlayın, daha sonra satın alın bunları. Hızlı geçtiğim için gözükmedi ama toplamda bir yüz K kadar elimize geri geldi. Marketten almak istediğim özellikle hesaplarıma göre şunları full alırsak dokuz yüz bin altın civarı bir altın harcamış olacağız bu video içerisinde. O yüzden hemen şunları da alalım, aradan çıksın ve daha sonra takır takır harcamaya başlayalım. Yanlış şey aldım, olsun. Zaten onları da alacağız. Benim sıradanlarım neredeyse max, hatta tam hesaplamadım ama galiba full max. Bu yüzden sıradan kitap alıp almama konusunda emin değilim çünkü elimde bir tane var zaten. Evet, maxlamaya başlayalım yavaştan. Maxlamadan evvel maxlamaya başlamak istediğim bir kart var mı diye son bir defa kontrol edeyim. Ki sıkıntı yaşamayalım. Dart Goblin'e en son bakabiliriz. Ama şu anlık pek düşünmüyorum. Bu yüzden direkt maxlayacağım kartlarımı maxlayayım. Öncelikle Golem maxlamak istediğim kartlardan bir tanesiydi. Hemen akabinde maxlamak istediğim bir diğer kart ise aslında pek çok fazla maxlamak istiyorum ama şu anda doğrusunu söylemek gerekirse oynadığım bir deste yok Pekka'yla. Bombacıyı maxlayabiliriz. Gereksiz görüyor olabilirsiniz ama kullandığım bir kart gerçekten. Bizim sıradanlarımız ne kadar var? yedi yüz altmış dört tane. Pek yeterli değil ama takas yaptırabilirsem bomba kulesini de maxlayacağım. Bilginiz olsun. Hemen devamında ne maxlayabiliriz diye bakıyorum. Yani aslında pek de maxlanacak bir şeyimiz kalmamış gibi gözüküyor. Ben video öncesinde çok fazla bakmamıştım.
O halde Pekka'yı maxlayabiliriz. Çıksın aradan Pekka'mızda. Hem Pekka'da oynarız yine. Koçbaşını da maxlayabiliriz. Bait'e dönebilir miyiz diye düşünüyorum. Zannediyorsam bu saatten sonra Bait'e dönmeyiz ya. Bence biz direkt on üçlerimizi maxlayalım. Zaten iki tane daha kart maxlayacağız ve sonrasında altınımız bitecek. Evet, bakalım şu şekilde ne maxlayabiliriz diye. Kasırgaya yetiyor mu? <clears throat> Kasırgaya zannediyorsam ucu ucuna yetmiyor. Yani yirmi tane eksiğimiz kalıyor. Hatta bir bakayım, hemen temin edebiliyorsam geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen iki tane takas yaptım sağ olsun arkadaşımın hesabından. Şimdi şu şekilde hemen kasırgamızı da maxlayalım. Aslında iki tane daha maxlayabiliriz. Biraz daha altın satın alıp. O yüzden şöyle bir hızlıca bakalım ne maxlayabiliriz diye. Çetiyi maxlayalım bence. Aradan hemen çıkartalım çetiyi. Çünkü çete çok güçlü ve destelerde kullanılır gibi gözüküyor. Çete ile mızraklar arasında gidip geliyorum. Aslında makineyi de maxlayabiliriz. Makineye maxlayabiliyor muyuz? Direkt yetiyor mu? Evet, yetmiyor. Ama bunu da temin edebilir miyim acaba? Neyse, öncesinde biz çetemizi maxlayalım bir. Çeteyi kullanacağız çünkü. Ben bir bakayım, makine bulabilirsem hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Ne yazık ki temin edemedim. Takas jetonlarım yetmedi. Ben de bunun yerine biraz daha altın alayım şuradan. Bir mızrak goblinleri de maxlayalım dedim. Hemen bakıyorum üstten yetti mi diye. Evet, son olarak yetti. Güzel. Hemen mızraklarımızı alıp maxlayalım. Gayet güzel oldu. Bayağı kart maxlamış olduk bu videoda. Bir de bu yeni gelen mega çekiliş, mega keşiş etkinliğine girelim. Ben video öncesinde bir maç attım. Yani mantığı birazcık anladım. Fena değil etkinlik. Bence sizler de beğenebilirsiniz. Böyle bir deste yaptım, şimdilik göreceksiniz zaten. Keşişin özelliğinden dolayı ben bu destenin iş yapacağını düşünüyorum. Çünkü keşişin özelliğine bastığımızda bir alanda full şifa çıkıyor. Ve normal şifadan çok daha güçlü bir şifa. Hatta diyorum ki şöyle bir şey yapsam. Evet, orada ölümsüz gibi bizim şu anda ejderimiz. Ve çok güzel yetişti orada ejderimiz. O ataktan çok bir şey çıkmadı ama olsun. Sağ tarafı savunmaya çalışmayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi bu tarz bir hamleye direkt gidebiliyor. O kuleyi salabilirim alırsa. Ben diğer kuleyi almaya çalışacağım. Hatta üçlemeye çalışacağım direkt.
Şöyle full yerden saldıracağım. Bir şifa özelliği. Hadi. Kendini de iyileştiriyor mu acaba orada, emin değilim buna. İyileştirmiyorsa keşke iyileştirirse ama galiba iyileştiriyor. Evet, kuleyi aldık gördüğünüz gibi. Ve elit barzolarımız oduncu ile birlikte ana kulede. Hatta bırakırsa ana kuleyi alacak onlar. Evet. Aldık. Gerçekten ilginç bir maçtı. Şöyle iyi oyundu diyelim. Destek gördüğünüz gibi çok fazla iş yapıyor. Evet, burayı da fulllemiş olduk. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aslında daha fazla maç yapmak isterdim ama saat çok fazla geç oluyor ve artık uyumam gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, video hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, hoşça kalın.